Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün terazi burcu ve yükselen terazi burcu için tarot açılımı yapıyorum. Tarot açılımımız arkadaşlar yirmi sekiz Ekim dört Kasım haftası için olacak. Bakalım yirmi sekiz Ekim dört Kasım haftası terazi burcu için, yükselen terazi burcu için neler öngörülüyor? Bakalım nasıl geçiyor haftanız. Ee, terazi burcu, yükselen terazi burcu niyet ediyorum. Abonelerime niyet ediyorum ve her izleyicilerime şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Terazi burcu yirmi sekiz Ekim dört Kasım haftası bakalım neler bekleniyor. Bakalım enerjiniz nasıl bu hafta terazi burcu enerji. Kılıç Prensi enerjiniz buradan görüyorum, ne demek? Bazı terazi burcu neden birazcık gerginsiniz görüyorum. Hmm, gerginlik var. Bu neden? Nereden bu gerginlik kaynaklanıyor? İnsanlar da insanlar ileti, size karşı kurduğu iletişimlere e, yaptıkları biraz görüyorum sizi sinir ediyor. Kıska, sizi sinir ediyor. İnsanlara hareketleri, ilk konuştukları biraz görüyorum size e, hoşuna gitmiyor. Biraz buna gerginlik yaratıyor. Dediğim gibi bu e, ne yapacaksın? Bu biraz Bu gerginlik gerginlik yaratmayacaksınız. Gergin ortamlarda uzaklaşacaksınız. Çok fazla dediğim gibi bak görüyorsunuz, bir insanla konuşuyorsan, görüşüyorsan, görüyorsun enerjiniz uymadıysa, uymadıysa bir daha görüşme o insanlara. Ee, ya da iletişimi çok uzatma. Kılıç Prensi bunu ve buradan görüyorum bir bu hafta ayrıca size kararlı görüyorum arkadaşlar. Bir karar vermeniz gerekir. Bak devam ediyoruz. Terazi burcu bu hafta önemli olaylar. Dediğim gibi bak bu gerginlik e, sebebi başka insanlar olduğu için bak e, bazı biraz kavga tartışmalar olabilir. Onun için bu durumlardan uzak durmanız gerekir. Öyle insanlardan uzak durmanız gerekir. Bu hafta önemli olaylar terazi burcu için. Önemli olaylar. Kılıç beşlisi. Dünya kartı. Bak arkadaşlar, kılıç beşlisi. Bu ne demek? Tekrar önemli olay. Ee, gereksiz tartışmalara, gereksiz savaşlar içerisine girmemeniz gerekir. Özellikle kazanamayacağınız şeyler, ispatlamayacağınız şeyleri Bak, ispatlamayacağınız şeyler iddia, iddiaya girmeyin bak. İddiaya, bazı iddialara, gereksiz iddialara girmemeniz gerekir. Kılıç beşlisi, bunu önemli olay. Bu bu haftada ve ayrıca başka bir önemli olay, bir sonuç, bir şey tamamlamanız gerekir arkadaşlar. Bir tam, bir son, bir şey tamamlan, tamamlamanız gerekiyor. Bir şey bitirmeniz gerekiyor bu haftada. Ve bu bunu bitirmeniz için biraz ermiş kartı, buna çok fazla odaklamanız gerekir. Belki e, bir şey bitirmeniz için bu da size biraz e, çevrenden uzaklaşmasına sebep olur. Ama en azından bitirmeniz gereken işleri bu hafta tamamlayacaksınız. Bazı konuları bitireme, bitirecek, bitirmeniz gerekir. Ve bak bunu görüyorum. E, ermiş kartı başka önemli bir olay. Bir şey üzerinize odaklamanız, düşünmeniz gerekir. Odaklandınız, düşündüğünüz zaman burada bir çıkış yolu, bir ışık bulacaksınız. Şimdi bakalım ilişki konularda terazi burcu bu hafta ilişki konuları. İlişkiniz ne durumda? Hem bekar hem e, ilişkisi olanlar, evli olanlar geçerli. Terazi burcular ilişki durumu. İmparator kartı, imparatoriçe. İmparator, imparatoriçe. Evet, bu hafta ilişki konularda ve şeytan kartı var. Üç tane ana kart var arkadaşlar. Üç tane ana kart. İmparator kartı bu hafta özel hayatınızda dediğim gibi planladığınız gibi her şey ilerleyecek. Planın, planınız, programınız varsa bu hafta için ona göre, bu plana, programa göre hareket edeceksiniz. İmparator, imparatoriçe, biraz şeytan kartı var. Birazcık manipülasyonlar olabilir. Bu hafta bak, özellikle aile içerisinde manipülasyonlar olabilir. Ee, ve şeytan kartı bazı bak, özellikle evli olanlar için söyleyeyim bak, evli olanlar için bu hafta bazı bak size bazı şeylerde sığınacaksınız evli olanlar. Yasak olan şeylerde, yanlış olan şeylerde biraz sığınacaksınız bu hafta. Onun için terazi burcu yanlış olan yanlış, yanlış doğru olmaz. Ee, ve ateşle oynuyorsunuz, bunu yanmaya hazır olmalısınız. Bir gün ortaya çıkacak yanlışları bunu hesap vereceksiniz. Bu kartla onun için bir şey kontrol etmeniz gerekir.
Yanlış olan ilişkileri, yanlış olan davranışlarda bulunmamanıza fayda olacak. Çünkü şeytan kartı, bazı şeylerde özellikle özel hayatınıza dair bir şeyler sanıyorsunuz. Bir şey kontrolü elinde tutmanız zor olacak. Kendinize özellikle nefsinize sahip çıkın bu haftada. Şimdi bakalım işleriniz nasıl yürüyor, yürüyor. yirmi sekiz Ekim dört Kasım haftası. E, Asası. Yeni bir başlangıç var arkadaşlar. Yeni bir başlangıç. Belki e, yeni bir işe başlayacaksın. Yeni bir şey başlatacaksın. Yeni bir e, ortaklıklar, yeni müşterilerle görüşmeler olabilir. Ve bununla ilgili bak görüyorum bu yeni başlangıç ilgili. Belki aklında bir fikir var. Bu fikir bu hayata geçirmek için bir kararsızsın görüyorum. Bir kararsızsın. Karar veremiyorsunuz. Bu kararı, çünkü neden karar veremiyorsunuz arkadaşlar? Çünkü bu karar ve bu yeni bir başlangıç bir şey değiştirecek. Ve onu biraz korkuyorsunuz biraz değiştirmeye. Ama bak öyle kararsız olmayın arkadaşlar. Bak kararlılık ve enerjinizi kararlılık görüyorum. Ne demek? Karar vereceksiniz. Bak iş konusunda özellikle karar vermeniz gerekir. Sistem ne istiyorsun size? Nasıl bir karar arkadaşlar? Ki karar e, sisteme göre bak bir şey bak yeni bir şey başlatacaksın ve sisteme göre hareket edeceksin. Bir şey sistem değiştireceksiniz. Bununla ilgili karar olabilir. Sistem değiştirmek. Ee, ve kılıç ikilisi bazı sorunlar görüyorum. İş konusunda sorunlar var. Bu sorunları görmezden gelmeyin. Bu sorunları büyütmeyin. Büyütmesine izin vermeyin. Küçük sorunu olsa bile bunu bu hafta halletmeye çalışın. Bak görmezden gelmeyin. Küçücük bir sorunu olsa bunlar büyüyecek kartlarımız diyor. Onun için bazı şeyler bu hafta çözeceksin. Aziz kartı diyor ki burada arkadaşlar bu hafta işinize sen de sistem, talimat ne istiyorsan verilen görev ne ona göre hareket edeceksin. Ona göre hareket etmek gerekir. Hangi hangi alanda çalış, çalışıyorsun çalış. Sen de sistem ne istiyorsa sisteme göre hareket edeceksin. Şimdi bakalım para konusunda bu hafta terazi burcu bir haber var. No, para konusunda bak güzel var bir. Ee, yeni para ilgili de yeni bir girişim, yeni bir yatırım olabilir.
Bir şey satın alacaksın. Bir, bir şey satın alacaksın. Bir şey tamir ede ya da bir borcunu öde, ödeyeceksin bu hafta. Bir bak bir şey sözleşme yapıyorsun, imzalıyorsun. O sanki bir borcumu ödüyorsun ya da bir kredi çekiyorsun bu hafta. Kredi çekmeye düşünüyorsa bu hafta iyi bir haber var kredi ilgili. Şimdi bakalım pazartesi nasıl bir gün? Terazi burcu pazartesi nasıl bir gün görünüyor? yirmi sekiz Ekim. Evet, pazartesi biraz, pazartesi itibaren biraz gergin başlıyor. Terazi burcu çok fazla düşünüyorsunuz görüyorum. Çok fazla düşünüyorsunuz. Biraz gel tak bak ya da birileri size dolduruyor olabilir. Bak bu ne düşünceler, neden o kadar düşündüğünüzü. Birileri size bir haber getirdi. Bir şey mi söyledi? Buna ilgili çok fazla düşünüyorsun. Ben bir şey düşün, kartlarımız diyor ki bak bu düşünce sebebi nedir? Gerçekçi, gerçekten bir sorun mu var yoksa sen biraz dolduruşa mı geliyorsun? Dolduruşa geliyorsa bak inan ki kimseyi dinleme çünkü seni sırf seni morali bozmak için bunları yapıyorlar. Salı günü. Evet, salı günü bak buradan görüyorum da yorucu bir gün. Yorucu bir gün. Ama salı günü bak pes etmemek gerekiyor. Diyor ki bir sıkıntılar bir şey bitmesine az kaldı. Bakalım neler bitmesi az kaldı. Hangi konuları, hangi sıkıntılar bitmesine az kaldı bakalım. Evet bak bir dünya kartı bir şey tamamlıyor. Tam, tamamlıyorsa bak ve önemli olay bir şey bak ayna kart dünya bir şey bitirmeniz gerekir. Ve bitirdiğiniz zaman, tamamladığınız zaman buradan göre bir sıkıntılardan kurtulacaksınız bak. Rahatlayacaksınız bak. Buradan görüyor bak değnek e, dokuzusu. Şuna değnekleri görüyorsunuz. Bu sizin mücadele. Ve bu mücadele size o kadar artık yordu ki, o kadar yıprandı ki ama artık bak on, on sayı her zaman arkadaşlar ne demek? Son. Dokuzuncudan dokuzuncu dokuzuncu mücadele, dokuzuncu sınav veriyorsunuz. Ve ona az kaldı. Ne demek? Bu hafta biraz daha mücadele, biraz daha sabret, vazgeçme bak. Bu hafta vazgeçme. Ve sonunda bak, dünya kartı görüyor musun ne güzel bir kart. Bu ne demek? Bir ödül. Bu hafta bazı şeylerden vazgeçmezse bir ödül al. Belki sonraki haftalarda bir ödül alacaksın. Onun için bu hafta bak biraz gergin giriyorum. Ama pes etmeyeceksiniz. Mücadele devam, mücadele devam. Çarşamba. Ve çarşamba ilgili biraz karar vermeniz gerekir. Çarma, çarşamba günü arkadaşlar özellikle e, Bazı önemli karar var, vermeniz gerekiyor. İnsanlarda bak kimseye konuşmak istemiyorsun neden ki çarşamba. Herkese kendinize kapan. Biraz silkelin, evet silkelin ee, ve öyle söyleyeyim. Sorunları biriktirmeyin. Sorunlarınızı biriktirmeyin çünkü görüyorum sorunlar var ve bunları sorunları çözmek zorundasınız. Perşembe bakalım. Perşembe. Evet, Perşembe günü plan burada bir e, görüyorum belki bir randevunuz var. Bak planınıza göre. Perşembe günü birinde otoriteri kişilerle görüşmeniz var, iletişiminiz olabilir, e, randevunuz olabilir. Perşembe günü planladığınız bir şey varsa planladığınız gibi Perşembe günü geçecek. Perşembe günü bak güzel bir gün. Mesela biriyle görüşmek istiyorsunuz, bir şey yapmak istiyorsunuz, Perşembe günü yapın. Çünkü her şey sisteme göre hareket ediyor. Bir aksaklıklar yok. Bir aksaklıklar yok. Ve enerjiniz çok iyi Perşembe günü. Sorumlusunuz. Sorumluluk bak bir e, Perşembe günü çok güçlüsünüz görüyorum. Sorumluluk üstünüze artıyor. E, ne bileyim yönetim, bazı şeyleri iyi yönetiyorsunuz, iyi, iyi idare ediyorsunuz. Onun için Perşembe günü sizin için en olumlu bir gün, şu ana kadar en olumlu gün. Cuma günü. Evet, Cuma günü bir başarılı gün. Kutlama, rahatlama günü, arkadaşlarla buluşma günü. Belki bir piknik olabilir, belki bir yerden eğlenmeye gideceksiniz. Güzel haberler geldi günü. Bazıları için Cuma günü güzel haberler geldi bir gün görüyorum. E, cumartesi. Evet, cumartesi öyle inişler çıkışlar. İyi, iyi bir iyisin bir kötüsün. Biraz şöyle bak dalgalı bir gün. Biraz ne diyeyim, enerji değişti, bir enerji dalgaladı bir gün. Böyle enerji düşüşleri ya da fazla yükselişleri olabilir. Para ilgili meseleler görünüyor. Cumartesi ve pazar. Pazar günü Kılıç Kralı. Pazar günü <sighs> Pazar günü de arkadaşlar burada bir şey tekrar ciddi kararlar veriyorsunuz. Gereksiz olan şeylerden temizleniyorsa belki temizlik günü. Birileri için önemli bir insanlarla görüşme günü olabilir. Pazar günü. Nedense. Ya da bu bak bazı şeyler belki değiştirebilir. Bak pazar günü belki hafta içinde bir doktorla, avukatla, devlet memurla bir görüşmeniz var. Bak öyle söyleyeyim. Pazar e, bunu pazara günü çıktı bu kart.
Ama herhangi gün içerisinde bir devlet memurla bir görüşmeniz görünüyor. Devlet memurla, sadece devlet resmi bir insanla, bir mesela banka memuruyla, başka bir müşteri hizmetlerle bir görüşmeniz olacak bu haftada. Biraz bak bu insanlara biraz kendinize ciddiyetini, baskıcılığı göstereceksiniz. Evet arkadaşlar, açılımımız sona erdi. Terazi burcu size güzel bir hafta geçmesine diliyorum. Kalın sağlıcakla, hoşça kalın.